Deva Partisi e, Diyarbakır'da ve bölgede çok ciddi ve yoğun çalışıyor. Hatta şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. E, Deva Partisi'nin genel teşkilatlanması içerisinde e, üye sayısı olarak da, e, yapılan saha çalışmaları olarak da, insanların teveccühü e, olarak da e, Deva Partisi bölgede çok ciddi bir güç olarak gelmeye başladı. Örneğin Diyarbakır'da üye sayımız e, bir buçuk yılda on üç binin üzerine geçti. Yani bu e, Diyarbakır'daki diğer siyasi partileri göz önüne bulundurduğunuzda e, hiç kimsenin ulaşamadığı bir üye sayısı, zaman e, ve e, teveccüh olarak söylüyorum. on üç bin çok ciddi bir rakam. İşte Şanlıurfa'da e, on dört bine yaklaşıyor üye sayımız ve DEVA teşkilatları arasında işte Şanlıurfa üçüncü, e, ikinci büyük teşkilat, Diyarbakır'da üçüncü büyük teşkilat. Yine ilk on teşkilata baktığınız zaman Mardin'de, e, Siirt'te, Batman'da da çok ciddi bir teveccühün olduğunu görebiliyoruz. Bunun iki sebebi var aslında. Bir, Deva Partisi'nin bölgeye vermiş olduğu mesajlar bir karşılık alıyor. Özellikle Kürt meselesi, hak ve özgürlükler meselesi bağlamında. İkinci de var olan ekonomik krizin, e, kim tarafından ve ne şekilde çözüleceğine dair insanlarda Ali Babacan'ın ve Deva Partisi'nin ortaya koymuş olduğu plan ve programların tesiri. Yani biz sahaya indiğimizde başından beri şunu söylüyoruz. Bölgede iki önemli mesele var. Yani ekonomik krizin en can alıcı olduğu dönemlerde bile insanlar hak, hukuk, özgürlük meselesi ve Kürt meselesinin çözümünü istiyor. Daha sonra ekonomik meselelerin, yani işsizlik, istihdam, bölgesel kalkınma meselelerinde bütün bu meseleleri çözebilecek plan ve programa sahip olan şu anda tek partinin biz Deva Partisi olduğunu söylüyoruz. Bunun karşılığını da sahada çok ciddi bir şekilde de alıyoruz. Ee, yani yapmış olduğumuz esnaf ziyaretlerinde, vatandaş ziyaretlerinde, köy ziyaretlerinde e, insanların sormuş oldukları bütün sorulara cevap verecek nitelikte bir plan ve programla aslında biz sahaya iniyoruz. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiçbir siyasi partinin yapmadığı şeyleri yapıyor şu anda Deva Partisi. Ne yapıyor? Biz bugüne kadar on bir tane eylem planı açıkladık. Sağlıktan tutun da ekonomiye kadar. Adaletten kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilen insanların hukuki durumunu nasıl düzelteceğimize daha kadar ciddi bir plan ve programla geliyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Şu mesajı veriyoruz aslında insanlara. Deva Partisi olası bir seçimden sonra iktidarı, iktidara geldiğinde bütün alanlarda sorunları biliyor. Bu sorunlara dair çözüm önerilerini de ortaya sunuyor. Biz bir de bir kuru hamasetle ve böyle sloganik bir şekilde de davranmıyoruz. Bütün plan ve programlarda şunu yapıyoruz. Zamanını ne şekilde çözeceğimizi, eğer bu bütçe gerektiriyorsa nasıl bir bütçeyle çözeceğimizi ve bu bütçeyi nereden e, temin edeceğimize kadar ayrıntılı bir şekilde çözüyoruz.
Yine işte bölgede hak, hukuk, özgürlük, işte Kürt meselesine ilişkin ciddi hala bir e, karşılık var. Çözüm süreci e, pratiği var e, bölgenin ve bölgenin sistemle, devletle, devlet aklıyla ilgili ciddi soru işaretleri var. Deva Partisi parti programından başlayarak Kürt meselesini nasıl çözeceğini de ortaya koyuyor. Biz ne diyoruz? Ana dilde eğitim, ana dilde eğitimle ilgili e, yasal ve anayasal bir e, düzenleme getirilmesi gerekiyor. Biz ne diyoruz? Vatandaşlık tanımının e, değiştirilmesi, nötral, nötralize edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Biz ne diyoruz? Kayyumlar, yerel yönetim, yerel yönetimin güçlendirilmesini istiyoruz. Bakın iki binlerin, iki bin onların başında e, vali, valiyi merkezden değil de e, yerelden seçmek gerektiğine dair konuşmalardan bugün belediyelerin kayyum tarafından atanmasına gele-, e, kadar gelen bir süreç var. Bu nedir? Antidemokratik bir süreçtir. Biz yerel yönetimlerin güçlendirilmesini talep ediyoruz ve dördüncü ayakta çatışma çözüm sürecinin işletilmesi, rehabilite edilmesine dair ciddi somut önerilerimiz var. Bunları dile getirirken de e, çözüm odaklı ve bu meseleyi e, kesinlikle var olan dinamiklerle çöze-, çözeceğimizi söylüyoruz. Bakın iktidar e, Kürt meselesi vardırdan Kürt meselesi yoktur'a evrilen, yani yine Türkiye'deki siyasi konjüktüre göre hukuk devletinden kanun devletine, kanun devletine, polis devletine evrilen bir süreç yaşıyor. Kürt meselesi de bundan ari bir süreç yaşamıyor işte. Kürt meselesi vardırdan Kürt meselesi yoktur'a e, uzanan bir süreç var. Biz ne yapıyoruz? Biz ilk önce diyoruz ki bu meselenin varlığını kabul ediyoruz. Bu meselenin varlığını kabul ettikten sonra bu çözümlerimizi ortaya koyuyoruz. Halkın da bu anlamda bizden beklediği siyaseti de e, bu şekilde yürütüyoruz ve yine somut, yapılabilir, gerçekçi çözümlerle bunu çözmeye çalışıyoruz ve en önemlisi de şunu unutmamak lazım. Biz şuna inanıyoruz. Kürt meselesi var, Kürtlerin bir meselesi var ama bu bir e, sadece Kürtlerle çözülebilecek bir mesele olmadığının da farkında ve kanaatindeyiz. Bütün Türkiye'deki halkların, bütün toplumsal yapıların bu meseleye e, katılımını sağlayacak e, bir yol haritası da çizmeye çalışıyoruz. Çünkü e, gelinen süreçte Türkiye'de e, demokratik zemin çökmüş durumda. Hiç kimse e, düşünce ve ifadelerini, kanaatlerini özgür bir şekilde dile getirmiyor. Özgür bir şekilde dile getiremediği için de aslında yapılan çalışmaların da e, yani Türkiye'deki mevcut durumun da fotoğrafını net bir şekilde çekemiyoruz. Yani insanlar özgür değiller. İnsanlar gelecek kaygısı yaşıyorlar. Hem fikirlerini ortaya koyma anlamında hem de ekonomik bir kaygıları söz konusu. Bütün bunların çözümü de e, seçim ve seçimden sonra gelecek olan özgürlük ortamı olduğunu düşünüyoruz. Onun için DEVA'nın da bu plan programları ciddi bir karşılık buluyor bölgede. Genel Başkan'ın Van'da en son bu üç günlük programı Van'da nihayete erdi ve Van'da da Kürt meselesine dair, bölgeye dair çok ciddi ve net mesajlar verdi. Ben bu üç günlük Muş, Ağrı, Van e, şeyini takip etme fırsatını da buldum. Gerçekten de bölgede Ali Babacan'a, Deva Partisi'ne çok ciddi yoğun bir teveccüh var. Ve bu teveccühü bilerek, isteyerek e, Deva Partisi Genel Başkanımız Ali Babacan da buna yönelik mesajlarını da verdi. Bu mesajların ben ciddi bir karşılığının olduğunu görüyorum ve insanların da insanların da heyecanlandığını da e, görüyor ve hissediyorum. Hem teşkilatlarda hem işte sahaya indiğimizde. Çünkü insanlar artık e, somut, net mesajlar istiyor. Yani böyle meselenin etrafında dolaşan mesajlar istemiyor. Bakın Genel Başkanımızın Van'da verdiği e, mesajlarda Kürt meselesinin tamamını ilgilendiren çerçeve mesajlar verdi. Ne verdi? Kürtler meclise girebiliyor ama Kürtçe hala giremiyor. Ana dille ilgili mesajını vermiş oldu. E, Ceylanlar ve Uğurlarla ilgili e, Aysel Tuğluk, yani Aysel Tuğluk'un mevcut durumuna ilişkin olarak mesajlar verdi. E, Van'da işkence gören, öldürülen ve sakat bırakılan e, mağdurlarla ilişkin mesajlar verdi. Yani bütün bunları böyle üst üste koyduğunuzda Kürt meselesi nedir'e dair somut örneklerle bunun çözümüne dair net mesajlar verdi. Ee, onun için bence bölge e, Ali Babacan'ı ve Deva Partisi'nin söylemlerini almış, kabul etmiş durumda. E, onun için de karşılıklarını, karşılığını önümüzdeki dönemde de alacağımızı da düşünüyorum ben. E, önemli, kıymetli bir araştırma. Ama Türkiye'de ben genel olarak yapılan anket çalışmalarının bu, bu dönemi çok sağlıklı yansıtmadığını düşünüyorum. Az önce de bahsettiğim gibi insanların bir tweet yüzünden e, tutuklandığı, gazetecilerin e, fikirlerini, görüşlerini ortaya koyduğu, koyduğu için e, cezaevlerinde olduğu, siyasetçilerin cezaevlerinde olduğu, baskı ortamının çok şiddet bir şekilde görüldüğü bir dönemde insanlardan kendi düşüncelerini hür bir şekilde ifade ettiğini kabul etmenin e, ben hayatın olağan akışına çok uygun olmadığını düşünüyorum. Bir de e, yapılan anketlerin e, biz sonuçlarını görüyoruz. Yapılış şekillerini e, ve süreci çok fazla kamuoyu bilmiyor. Toplum susuyor. Toplum neden dolayı susuyor? Toplum çünkü bir gelecek kaygısı, bir hürriyet kaygısı yaşıyor. Yani ben bugün fikirlerimi ortaya koyarsam benim başıma bir şey gelebilir. Benim başıma bir şey gelmese bile benim oğlum, kızım işte K P S S'ye girecek, mülakata girecek. Herhangi bir şekilde vermiş olduğum fikirlerden dolayı engellemeyle karşılaşabilir. İşte iş yerinde çalışıyorum, iş yerinde e, İşimden olabilirim. Bu tür kaygılardan dolayı kendi düşüncelerini ve fikirlerini e, ortaya koyamıyorlar. Ya biz bugün çok basit bir meseleyi, bir, bir slogan var değil mi? İşte basın özgür değilse toplum özgür değil. Bugün Türkiye'de basın özgürlüğünden bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. Bugün Türkiye'de legal siyasi parti lideri, liderleri bugün cezaevinde fikirlerini, düşüncelerini ortaya koyamıyorlar doğru düzgün bir şekilde. Şimdi böyle bir ortamda e, topluma rol model olacak insanların cezaevinde bulunduğu, düşüncelerinden dolayı insanların apar topar e, sabaha karşı gözaltına alındığı bir ortamda normal vatandaş niye kendi fikirlerini ortaya koysun, açıkça dile getirsin? Şimdi böyle bir ortamda anket, bu anket çalışmaları kıymetlidir, değerlidir ama ben e, sahada gördüklerimizle e, bu anketlerin çok birebir örtüştüğü kanaatinde değilim. Onun için ben DEVA Partisi olarak hem bölge için hem Türkiye geneli için bir baraj probleminin olmadığını düşünüyorum. DEVA Partisi'nin e, önceki seçim sistemiyle de girilse, e, değiştirilen seçim sistemiyle de girilse e, çok net bir şekilde bir baraj probleminin olmadığını düşünüyorum ve ben e, daha ileri bir yere doğru gidiyorum. E, bölgede ikinci parti olduğunu düşünüyorum. Yani H D P'den sonra ikinci parti olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bunu da e, seçim döneminden sonra ortaya çıkacak olan sonuçlarla hep beraber de toplum olarak da görmüş olacağımızı düşünüyorum. Ya ben e, bölgede yüzde onun altında olmadığımızı <clears throat> kesin düşünüyorum. E, ve daha ileri bir e, adımla söylüyorum. Bölgede ikinci parti olacak DEVA Partisi. Bakın bir de şöyle bir gerçeklik var. Seçim satımı haline girmeden, seçim e, seçime yaklaşmadan insanlar e, kendi kanaatlerini ve düşüncelerini özgür bir şekilde e, dile getiremeyecekler. Ne zaman ki seçim dönemine girdik, o zaman DEVA Partisi'ne olan ilginin hem bu e, anket çalışmalarında hem de sahada herkesin net ve gözle görülebilir şekilde göreceğini düşünüyorum. Çünkü e, planıyla, programıyla, söylemleriyle ortaya koyduğu siyasi tavırla e, tam da bölgenin istemiş olduğu siyaseti üretiyor DEVA Partisi. Ve bundan dolayı da e, seçimle beraber, seçim satımı haliyle beraber DEVA'nın oylarında daha ciddi bir yükselişi hep beraber göreceğiz. Ya e, Cumhur İttifakı'nın, yani A K P ve M H P'nin artık bir hikayesi kalmadı. Hikaye bitti. Bu topluma verebilecekleri herhangi bir e, vaat de kalmadı. E, sadece bu dönemde artık patinaj yapıyorlar. Dikkat edin. Yani Kürt meselesinden ekonomi meselesine, e, devlet yönetiminden kurumların işleyişine kadar bütün süreçlerde patinaj yapıyorlar. Patinaj yapan e, aracın da başına gelecek yegane şey de geri geri gitmektir. E, Cumhur İttifakı ortaya koyamadığı siyasetle, ortaya koyamadığı söylemlerle bölgede artık E, esamesinin ben okunacağını düşünmüyorum. Bugün e, belli miktarda oylarını e, muhafaza ediyor görünebilir. Yani ben yüzde on birden daha fazla bir kayıp yaşadığını düşünüyorum. E, ancak seçimle beraber yine o çözülmenin çok ciddi olacağını e, düşünüyorum. E, AK Parti bölgede e, artık bir karşılığının e, olmaya, karşılığı olmayan bir siyasi e, partidir ve yeri de e, önceki e, partilerde olduğu gibi o siyasi parti çöplüğünde yerini bulacağını da çok net bir şekilde söyleyebilirim yani. Ya ben e, şunu söyleyeyim, e, bu, bu ülkede yani bu artık seçim satım haline girdik biz. Yani Eylül'le beraber ülke artık bir seçim havasına girmiş olacak. E, burada e, şunu da biz göreceğiz, İktidarın e, ciddi baskıları da olacak. E, iktidar bölgeye dair mesajlar da vermeye çalışacak. İktidar tek başına bu meseleleri yine çözeceğini, çöz, çözeceğine dair adresin kendisi olduğunu da dile getirecek. E, ama bu tamamen son çırpınışları. Bundan sonra herhangi bir şekilde bu toplumdan bir karşılık bulabileceklerini ben zannetmiyorum, düşünmüyorum. E, seçimle beraber de e, hem ekonomi meselesinde hem hak ve özgürlükler meselesinde de çok ciddi bir rahatlamanın geleceğini de düşünüyorum. Şimdi iktidar şöyle bir e, şey, toplumda da şöyle bir algı var. Yani o kadar çok bozdular ki işte e, bütün yapıyı, ekonomiden tutun da sağlığa, eğitime kadar e, bu düzelmez artık. Yani e, toplumda da böyle bir algı var ne yazık ki. Ama inanın bu e, toparlanma altı ay içerisinde gerçekleşecek. E, Türkiye ekonomik olarak da rahatlı, rahatlayacak. Hak ve özgürlükler meselesinde de rahatlayacak. Yine işte toplumsal uzlaşıya dair seçim sonrasını diyorum. Yani bu, bu iktidar gittikten sonra e, düzelmeler başlayacak. Çünkü Türkiye'nin temel meselesi e, bu iktidarın hala varlığını sürdürmesidir. Ekonomik mesele de bu iktidarın varlığına bağlıdır. Kürt meselesi de bu iktidarın e, varlığına bağlıdır. Bu varlık ortadan kalktıktan sonra, yani seçimle e, devrildikten sonra e, Türkiye çok ciddi bir rahatlama e, dönemine gireceğini düşünüyorum ben. Biz yarın seçim olacakmış gibi çalışıyoruz. Yani yarın da seçim olsa DEVA Partisi ve kadroları, teşkilatları hazır. Seçim zamanında da yapılsa DEVA kadroları, çalışmalar hazır. Bakın biz e, her hafta bir e, şey belirliyoruz, saha çalışmaları yapıyoruz. İşte DEVA esnafta diyoruz, DEVA tarlada diyoruz, işte çiftçilerimize gidiyoruz, esnaflarımıza gidiyoruz.
Bugün bu, bu hafta deva şey bereket, deva bereketli diyoruz. İşte e, Alevi vatandaşlarımızla yan yana gelmeye çalışıyoruz. Emeklilerimizle yan yana. Ya biz zaten her an seçim olacakmış gibi çalışıyoruz ve sahadayız. Mesela iktidar partisini ve ortaklarını sahada görmüyoruz. Sahaya çık- çıkmıyorlar. Sahaya çıkabilecek yüzleri de yok zaten. Ama biz stand çalışmalarıyla, e, esnaf çalışmalarıyla, saha çalışmalarıyla, ziyaretlerimizle bu hafta mesela e, Diyarbakır'daki bütün muhtarlarımızı, hem merkez muhtarlarımızı hem köy muhtarlarımızı ziyaret edeceğiz. İşte köy ziyaretlerimiz bir tarafıyla devam ediyor. Biz zaten bir seçim havasındayız ve o seçime göre de çalışmalarımızı